Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber bu ses hangi Brawl Stars karakteri diye bakacağız. İyi seyirler. Birincisini gösteriyor.
Let's go! We can do this! Let's go! We can do this!
Çıkartamadım. Leon. Arkadaşlar. Leon çıktı.
Oh, sweetie. Oh, too bad.
Shelly miydi?
Oh, sweetie.
Shelly mi acaba?
Oh, too bad.
Shelly herhalde abi. Hadi Shelly. Ya Piper. Yapamıyorum. Seslerini pek tanımıyorum.
<laughs> This cannot be.
Carl. Carl abi Carl. Carl Carl.
This cannot be.
Arkadaşlar Carl kesin göreceksiniz. Carl çıkacak. Evet Carl işte. Carl çıkmayacak da kim çıkacak kanka? Evet.
You fiend! I believe you got pwned. You fiend! I believe you got pwned.
Çıkartamadım. Mortis. Arkadaşlar Mortis beş.
Adios, amigos. Showtime.
Bu.
Adios, amigos. Showtime.
Biliyorum bu herhalde. Bu muydu? Ay El Primo abi karıştırdım. Ya hatırladım bu sesi de.
I'm the best! Number one! I'm the best!
Penny mi? Penny mi?
Number one!
Penny mi abi? Abi Penny herhalde. Evet doğru cevap işte bu. Yedi. Arkadaşlar ben de sizle beraber ilk defa izliyorum.
Oh no! New high score!
sekiz bit.
Oh no! New high score!
sekiz bit abi. sekiz bit. Doğru cevap arkadaşlar tekrardan. sekize geçiyoruz. Siz de yorumlara kaç tane yapabildiğinizi söyleyin. Kaç tane doğru cevap yaptığınızı. Cin olduğunu biliyordum. dokuza geçiyoruz.
I am one with nature.
Bo abi.
One breath, one shot. I am one with nature.
Bo bo hadi geç.
One breath, one shot.
Bo.
Doğru cevap tekrardan arkadaşlar. İşte bu.
I'm getting grumpy. Not bad for an old timer.
Şey de
I'm getting grumpy. Not bad for an old timer.
şeydi ya. Neydi onun ismi? Dynamike, evet.
altmış beş yaş üstü evinde yalnız yaşayan komşu akraban varsa mutlaka her gün ara.
Ve görüşürüz arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Güzel bir videoydu.